Tarımla uğraşıyorum, çiftçiyim ben. Patates. Nasıl? Vermiyor. Tarımla hayvancılıkla uğraştığım için, arazide tek başıma kaldığım için mecbur taşımak zorunda kalıyoruz. Ruhsatlı devletimiz vermediği için mecbur ruhsatsız alıyoruz yani. Biz de isteriz yani ruhsatlı silahımız olsun. Arazide biz de kendimizi şey yapalım. Benim daha önce arazide trafom, elektrik panolarım çalındı. Yani kendimce tedbir almaya çalışıyorum. Bölgemizdeki Güzelyurt Jandarmanın da şeysi var, bilgisi var bu konuda. Hırsızlıklardan dolayı. Arazide yalnız kaldığım için kullanıyorum.
Hızlı halletmeye çalışıyoruz. Tarımla uğraşıyoruz. Aynen kendisi aracı durdurduğumuz esnada rızayen aracı. Kendi aracını da kendini bile gönderirim. Onda
Topla da gel gel. Hadi gidiyoruz.